Rıza Bey, bir çay için.
Sağ ol, sağ ol. Ya bu Seher'le Gülsüm'ün yaptığı da iş mi yani? Böyle bir zamanda telefona bakılmaz mı ya?
Var mı Feriha'dan bir haber?
Yok. Ses seda yok. Niye bir şey söylemiyor bunlar? He? Niye bir şey söylemiyorlar?
Baba, sen tansiyon ilacını yanına almadın değil mi?
Tansiyon, mansiyona ihtiyacım yok benim. Niye hala çıkarmıyorlar ki kızımı?
Ben hemşireden bir tansiyon ilacı bakıp geleyim.
Ne zaman çıkaracaksınız kızımı doktor bey?
İkinci serum tamamlandığında çıkarız.
Ne yaptınız oğlum ha? Ne yaptınız?
Biz bir şey yapmadık.
Beyefendi, oğlunuz kızımı kurtarırken çok şükür kurşun sıyırıp gitmiş.
Ne şükürü, ne kurşunu ya? Benim oğlumun kurşunla ne işi olur?
Beyefendi, ikisine de bir şey olmadı çok şükür. Ne benim kızıma ne de sizin oğlunuza.
Şükür ha? Oğlum sizin kızınız yüzünden yaralandı. Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Kardeşim, biz burada insan gibi bekliyoruz. Sen de insan gibi konuş. Ya da çek git oğluna sor. Bir de bizim için sor. Ne işi varmış orada?
Mehmet, Mehmet.
Ünal Bey, buyurun sakin bir yerde konuşalım.
Senin ne işin var burada?
Emir, Feriha'nın yanındaymış. O adam Emir de rehin almış.
Ünal merhaba. Biz döndük de bir aramak istedim. Emir'i arayamıyorum. Çünkü ona bu sefer ne kadar kırıldığımı anlamasını istiyorum. Ama yine de biliyorsun işte anneyim. Merak.
Babam şu herifin bakışları sinirimi bozuyor. Şu Feriha'ya bakalım biz.
Hadi o zaman hep beraber çıkalım. Geç oğlum, geç.
Ünal orada mısın? Alo. Ünal. Neredesin?
İyisin değil mi kızım? Ha? Gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Oh.
OĞLUMU görmek istiyorum. Hemen.
Vücudunda önemli miktarda su kaybı var. Serum takviyesi yapıyoruz. Bu gece kontrol altında tutacağız. Ama endişelenmeyin. Herhangi bir hasar söz konusu değil. Geçmiş olsun.
Duyuyor musun oğlumuza neler yapmış? Ünal, duyuyor musun? Ben oğlumu hemen özel hastaneye götürmek istiyorum.
Burası da tam teşekküllü bir hastane Aysun. Üstelik başhekimi de tanıyorum.
Oğlumuz ölebilirdi Ünal. Oğlum o işkencecinin yanında kim bilir kaç gün kaldı. Sen neredeydin? Oğlum bir psikopatın elinde yaralı haldeyken sen neredeydin?
Ben oğlumu yeterince tanıyamamışım.
Bu ne biçim bir cevap şimdi?
Ben onun evine gittim. Kapıyı çaldım. Açmadı. Hani her zaman yapardı ya, öyle sandım. Ben aynı şeyleri yapıyor sandım. Kimseyi görmek istemiyor zannettim. Onu yeterince tanıyamamışım. O gırtlağına yapıştığı Levent denen adam kadar bile tanıyamamışım.
Biliyor musun? Biz seninle bunu daha önce de yaşadık. Oğlumuz trafik kazası geçirdiğinde hastane odasında bunu seninle yaşadık. Bana sakın günah çıkartma. Bana sakın günah çıkartma Ünal Sarrafoğlu. Bak, hiçbir şey değişmemiş. Senin vicdanını ben rahatlatmayacağım.
Seni kim rahatlatacak Aysun ha? Paris'te alışveriş yaparken hiç oğlunu düşündün mü? Ha? Aa pardon. Aysun Hanım o sırada oğluyla küstü. Oğlunu arayamazdı değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.